Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size 3 günlük yağmurun bahçeyi ne hale getirdiğini göstereceğim. Minem ne diyor? Sen misin beni sevmeyen? Sevme de göreyim diyor. Bu kadar da güzelleşti. Serin hava, yağmur serpildi, güzelleşti. Bunu bu hale getirdi. Şimdi şöyle bahçeyi tümden bir gezelim arkadaşlar. Bakın güller buruş kırıştı. Hepsi capcanlı. Çok güzel. Bu nasıl mavi ya, sarı yasemin kışın sarı, yazın mavi açacak diyordunuz. <laughs> Bu sarı yasemin arkadaşlar. Biliyorsunuz sarı yaseminler kışın açıyor. Bu da bir sarılıcı. Sarılıcı değil de daha çok sarkıcı gibi sanki. Aşağı doğru. Ne kadar serpildi, güzelleşti. Çok da güzel bir kokusu var. Mis gibi kokuyor. Bunu İzmit'te bir hastanenin bahçesinden bir dal almıştım arkadaşlar. Daha İzmit'te otururken. Saksının kenarına soktum. Çok kolay tutuyor. O kadar kolay ki hangi mevsim sokarsanız sokun çeliğini, o hemen orada şey buluyor, can buluyor. Havalar soğuyunca kozalanmaya başlıyor. Yazın açıyor. Kışın açıyor pardon. <laughs> Yaz nereden çıktı? Yazın da bu mavi mavi ona sarsın diyor. O bayağı geliştiği için onun kenarına ektim arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz sarmaşık güllerimiz biliyorsunuz. Bunların artık vakti geçiyor dedim ama yeniden kozalanmaya başladı. Bir temizlik istiyor. Kenarına bir cam güzeli tohumu düşmüş herhalde. Koyuyoruz. Bu kadar oldu fide. Bakın şimdi bahçe 3 günde ne hale geldi arkadaşlar. Kahverengiydi, kuraktı. Bakımsız bir zamana da denk gelmişti. Ama şimdi maşallah hem pırıl pırıl hem çok renkli. Şöyle başından sonuna bir yürüyelim. Bu bahçe kapısı girişinden, demir kapıdan eve kadarki alan 80 metre arkadaşlar. Mor yıldız. Bu havada da bu şaşırmış açmış. Yağmur çiseliyor gene her zamanki gibi. Allah'a şükür bahçeyi canlandırdı. Rabbimin hikmetinden sual olunmaz. Gücü nelere yetiyor.
Şu kozmozu görüyor musunuz? Kendi kendine bitti. Onun için ötekiler çoktan geçti ama bu kendi kendine bitenler anca açıyorlar. Pembe ile beyaz aynı anda açmış. Çünkü o kadife yatağının olduğu yerde geçen sene kozmos yatağı vardı arkadaşlar. Ben kozmos fidelerini hep söktüm. Bunlar gözden kaçanlar. Çıkanı aldım çünkü kadifeleri buharlardı. Hünnap da kendine geldi. Yağmuru yiyince. Tabii bir de rahmetli olanlar var. Böyle. <laughs> Horoz ibikleri. İki tarafta vardı biliyorsunuz. Onlar gitti. Hünnapların bazıları böyle çatlamaya başlamış. Bunun artık olması yakınladı tabii. Sarardı çünkü. Bazıları kahverengileşiyor. Bahçenin renkleri böyle arkadaşlar. Nasıl canlandı maşallah. Bu çayırı biçmeden olmayacak. Bu tavuklardan kurtarılan horoz ibikleri sap kalmıştı. Biliyorsunuz artık çiçeğe benzemeye başladılar. Benim güzel kızlarım da her zamanki gibi üstlerinde çiçekler var arkadaşlar. Hiç sizi çiçeksiz bırakmazlar. Her gün kesin açarlar. Böyle. Sesbenya. Bakın tohumu böyle oluyor. Size böyle bir tane fasulye, 2-3 tane sesbenya ağacı kazandırır. Bakalım ne kadar büyüyecek. Hızlı büyüyen bir ağaç. Bahçe böyle yemyeşil oldu arkadaşlar. Bir Japon gülü daha. Lastiktekiler artık geçti. Onlara kışlıkları ekeceğiz. Geçen gittim çiçekçiye, bir tane ılgın aldım. Niyetim kış fideleri almaktı ama daha gelmemişler arkadaşlar. Kış için sadece birkaç kasım patı vardı. O hercailer mercailer kış fideleri daha gelmemiş. Böyle bahçeyi pırıl pırıl yaptı bu yağmur. Bu minem bile güzel. Kanarya gülü çok güzelleşti maşallah. Eğer kanaryanız varsa çiçekleri geçtikten sonra kökünden kalın dalları kopartın atın. Böyle tor top yeniden kendini tazeliyor. Güzel güzel sizi mutlu edecek çiçekler veriyor. Ada çayı yaz kış böyle arkadaşlar. Çok dayanıklı bir tür. Kışlara da hiç bana mısın demiyor. Bakın bu melek borusu bu kadar pembe. Geçen bir tane açmıştı, size göstermiştim küçükken. Ama gerçekten zamanları şimdiden sonra geliyor. Şimdi size sarısını göstereceğim. Her yer pırıl pırıl. Rabbimin Nimeti bu. Hortumla ne kadar sulasanız olmuyor. Bu küpeleri yağmurdan faydalansınlar diye çıkardım biliyorsunuz. Yerleri burası değil. Bakın arkadaşlar. Şölen başladı. Bunlar şimdi o kadar açacaklar ki yapraklarını göremeyeceksiniz. Zamanla. Daha bismillah yeni başlıyorlar. Şurada da bir tane var. Bu ikisinin pembe ile bunun normal gelişme hali bu. Bu biraz merdiven sürekli sulandığı için normalden fazla gelişiyor tabi. Suyu yedikçe bunlar suladıkça alıyor. Bu merdiven yıkandıkça alıyor suyu. Sardunyalar hala uykuda. Hosta devam ediyor. Hurmalarımız çok güzel her zamanki gibi. Her sene bunun var yılı yok yılı yok arkadaşlar. Bir hurmanız varsa her sene çok var. O kadar bereketli bir ağaç ama koskocaman elma gibi hurmalar da düşmüş aşağı rüzgardan herhalde. Bakın her yer pırıl pırıl. Üzerindeki kristalleri görüyor musunuz? Bunun da bütün geçmiş çiçeklerini aldım. Yeniden koza 10-15 günü bulmaz burayı pırıl pırıl yaparlar. Bunlar bu sene tohumdan çıkan haseki küpeleri biliyorsunuz, o gelecek sene açıyor. İlk ekildiği sene haseki küpesi açmıyor. Pamuk çiçekleri, yağmur pamuk çiçeklerine güzel gelmedi. Onları aşağı büktü, döktü, bir şeyler yaptı yani. Şu paşayı attan indireni de bugün kesmem lazım. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize minnet borçluyum. Sağ olun, var olun. Kandıra Ahmet Hacılar Köyü'nden hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hoşçakalın.